Derin uykuya geçmeden önce ruhunu temizle. Şimdi kendini uyku öncesi pozisyonuna alabilirsin. Sessiz, loş bir alandasın. Işıklar hafifçe kapanırken sen rahatlıyorsun. Belki sadece karanlığın huzuru sana eşlik ediyor. Ve şimdi derin bir nefes al. Ve burnundan giren nefesin yaşamın sana dokunuş gibi bedeninde geziyor. Ve verirken tüm fazlalıkları, yükleri, düşünceleri dışarı bırak. Yavaşça bir kez daha nefes al ve yavaşça ver. Her nefeste biraz daha rahatlıyorsun. Her nefeste biraz daha kendine yaklaşıyorsun. Şimdi kendini biraz olsun bu molaya bırakmanı istiyorum. Dikkatini bedenine getir. Başının tepesinden omuzlarına, kollarına, ellerine kadar tüm kaslarının yumuşadığını ve rahatladığını fark et. Sanki içinde bir ışık dolaşıyor. Ve tüm gövden, bacakların, ayakların bu güzel ışıkla doluyor. Bedeninin her noktasına dokunuyor bu ışık ve seni rahatlatıyor. Ve sen benim sesimle daha da rahatlıyor ve bedeninin bu güzel deneyimi yaşamasına izin veriyorsun. Ve içinden tekrarla artık. Güvendesin ve artık bırakabilirsin. Ve bir kez daha tekrarla. Güvendesin ve artık bırakabilirsin. Belki gün içinde tutunduğun, bastırdığın duyguların vardı. Kırgınlıklar, endişeler, yarım kalmış cümleler. Şimdi onların hepsi bir nehrin üzerine bırakılmış yapraklar gibi süzülüyor. Ağır değiller artık. Yalnızca akıp gidiyorlar.
Senin içinden akan bu nehir, ruhunun temizlenme alanı ve her düşünce, her duygu bu suya karışıp kayboluyor. Ardından sadece dinginlik kalıyor. Derinlerde bir yerlerde, zihninin sessizliğinde bir kapı var. Bu kapının ardında huzur, güven ve teslimiyetin enerjisi seni bekliyor. Şimdi o kapıya doğru yaklaş, elini uzat ve yavaşça, nazikçe aç. İçerisi yumuşacık bir ışıkla dolu. Burası senin içsel sığınağın. Burası ruhunun evi. Burası seni her daim sarmalayan ilahi sevginin alanı. Bu alanda artık hiçbir şey için endişelenmene gerek yok. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey tam da zamanında. Ve sen şimdi bırakıyorsun. Bedenin daha da ağırlaşıyor. Yatağın seni kucaklıyor. Zihnin artık sessiz. Ruhun saf, berrak bir sükunete dönüyor. Şimdi kendine içinden sessizce söyle. Bugün olan her şey olması gerektiği gibiydi. Artık bırakıyorum. Arınıyorum. Huzurla, güvenle, sevgiyle uykuya teslim oluyorum. Ve bu kelimeler zihninden süzülüp bilinçaltının derinlerine yerleşiyor. Rüyaların bu gece şifayla dolu olacak. Sabah uyandığında bedenin hafif, zihnin taze, kalbin açık olacak. Ve şimdi yavaşça derin bir nefes al ve bırak. Işığınla sarılmış, koruma altında olduğunun farkında ol. Artık derin bir uykuya dalabilir ve bu uyku sadece bedeninin değil, ruhunun da uykusu. Bir yenilenme, bir arınma uykusu olacak ve sabah uyandığında yeniden doğuş olacak. İyi geceler güzel ruh. Şimdi derin bir uykuya bırakıyor kendini ve sabahleyin uyandığında hiç olmadığın kadar huzurlu, dinlenmiş ve yaşam enerjinin arttığını hissedeceksin. Bu dönüşüm senin için güvenli olacak. İyi uykular.